Abi. Abi. Abi.
Nasılsın?
Abi. Berbatım. Ondan sonra işte aldım kızı eve götürdüm çaresiz. Bebeği alıkoydular. İçeride kim bakıyor, altını değiştirmeyi bilen var mı, mamasını yapan hiç bilmiyoruz be abi. Bana bırakın dedim, ben halledeyim. Ama dinlemiyorlar be abi. İlla Feride, illa Feride yapacak. Yapılmaz abi. En iyi ihtimalle yaralar yani. Hele karısına gidişli biriyse o bile imkansız yani. Her türlü öldürür abi. E yapmadan giderse bebeği öldürürler. Yapar abi bunlar. Bunlar gaddar abi. Bunlar dünya umurlarında değil. Bir tek kendilerini düşünüyorlar.
İçmedin çorbanı.
İçeyim. Ağam çorbası ısmarlamış, içmez miyim?
Bak Kemal, ben ağa değilim. Abi de değilim artık. Yamacım ben. Yamacım, o da yetiyor bana zaten. Dediğine gelince de anladım ne demek istediğini. Ben yapamam Kemal.
Sen yapamazsan kimse yapamaz abi. Burnumuzu çıkarttırmıyorlar çukurdan. Bak güzel abi. Ben gel bizi kurtar demiyorum. Geçtim ondan. Çok umut ettim onu da. Olmuyor demek ki, anladım. Tamam.
Biz bitiyiz abi. Biz bundan sonra böyle tamam. Ama en azından el kadar bebe baba hayatı.
Anlamıyorsun. Bak Kemal. Ben bir rüya gördüm. Ve ben o rüyayı hiç görmek istememiştim. Zaten. Biliyorsun. İşin kötüsü inandım da. Kendim inandım. İçine düştüm. Sizi de inandırdım. Ben o adam değildim zaten.
Deme öyle abi ya. Bize haksızlık etme. Sen o adam olmasan biz mal mıyız senin peşinden gelelim? Ben gördüm abi. Gördüm ben. İyiydi savaşta demişler. Sen gel hele.
Yok tamam Kemal. Ben kapattım o defteri. Hayatta bir amacım kaldı. Sena'yı bulursam tamam. Bulamazsam eksik yaşamaya devam. Ama geri dönmeyeceğim. Tamam. Hadi herkese selam söyle. Me. Kimseye beni gördüğünü söyleme Kemal. Tamam mı? Hadi eyvallah.
O çocuğun adı Kahraman. Adını sen koydun. Ezanı sen okudun kulağına. Hadi bizi unuttun unut tamam. Bunu nasıl unutacaksın Yamaç Koçovalı? Çocuğun adı Kahraman.
Herkesin bir yuvası var şu hayatta. Bizimki de Çukur. Burası sadece bir mahalle değil, bir alemin adıdır. Bu alemde gerektiğinde kediler köpeklerle tavla oynar. Gerektiğinde ağaçlar baş aşağı durur. Gerektiğinde kadınlar erkeklerini korur. Bebekler oyuncak niyetine tesbih çeker. Sen çektin, ben biliyorum. Sen burada doğdun. İlk nefesini burada aldın. Sen çukurdan çıkarsın ama çukur senden çıkmaz.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her... Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki hayatsa, inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş, ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş, sarmaşıktım, gelip de çöz. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandık, katlandık. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.